Tekirdağ'ın Malkara ilçesindeki kapalı pazar yeri inşaatında çalışmalar yeniden başladı. Malkara Belediye Başkanı Ulaş Yurdakul katıldığı bir program sonrası kapalı pazar yeri inşaatı hakkında Trakya Türk TV özel açıklamalarda bulundu. Tekirdağ'ın Malkara ilçesinde yapımına 2017 yılında başlanan ve 2019 yılında açılması planlanan kapalı pazar yeri inşaatı pandemi sürecinden ve yaşanan ekonomik sıkıntılardan dolayı tamamlanamamıştı. Malkara Kapalı Pazar Yeri inşaatında çalışmalar yeniden başladı. Açıldığında Malkara halkı Trakya'nın en modern kapalı pazar yerine kavuşmuş olacak.
Ekonomik sıkıntılardan dolayı durduğu zamanlar oldu. Bu devir tasfiye kararnamesi ve fark kararnamesiyle birlikte müteahhit firmayla, yüklenici firmayla bir toplantı yapıp hızlı bir şekilde bitirmeye çalışıyoruz. Biraz aksayan bir projemiz oldu ama Malkara'nın gelecek 70 yılında, 80 yılında, 100 yılında pazar yeri ihtiyacını karşılayacak bir proje ve bittiği zaman Trakya'nın en modern, en güzel pazar yeri olacak. Biraz zahmetli oldu ama dediğim gibi inşallah kısa sürede hemşehrilerimizin bize verdiği destekle, güçle burasını da bitireceğiz ve Malkara'mıza yeni güzel bir modern bir tesis daha kazandırmış olacağız. Burası 2017 yılında Kasım ayında ihale edildi. Fakat 2018 yılında Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra döviz kurlarında bir hareket olmuştu hatırlarsanız. O zaman bir sekteye uğradı. Pandemiyle bir sekteye uğradı. Şimdi tekrar inşaatımıza başladık. Kısa sürede bitireceğiz.